Geziyor paşalar gibi. Bulaşıyor. Sonra bizim eve geliyor izole diye. Bizi bir oda ver.
Belki ama
Biz burada kalalım. Bir hafta iki hafta. Biz zaten taşıyıcıyız.
siz gerçekten korona olan birini hastanede kaçırıp buraya mı getirdiniz? Gelmesinler benim ailem buraya, aşağıda ben ailemle yaşıyorum. Manyak mısınız siz ya?
Kırmızı sende kırmızı yok, çekmek de istemiyorsun. Bunu atıyorsun.
Oyun oynamak için çağrıldığı evde başına neler geldi?
Dur o aa dur dur parmağım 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 kıracak amına.
Nefes alamıyorum. Nefes tamam.
Tamam.
Bu ne?
O o o.
Belli ki artık her yer suç mahalli, özellikle de vicdanımız dedirten, isyan ettiren bir haber var sırada.
Ya bırakın ne olur ya.
Güzelce bağla oralardan da bağla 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 bağla.
Ya bırakın ne olur ya. Abi ya.
Dur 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 bırakma bırakma bırakma.
Abi hiç insafınız yok mu?
Ya dur.
Nasıl canım acıyor.
Al götür derim yani, zaten başka yolu yok. Gelmiş boş gitmesin hesabı.
Doktora götürürüm, tedavisini yaptırırım. Ne gerekiyorsa doktorumuzun ne önerirse.
Pislik. Piçin tekiydi zaten.
Ya bırakın tamam dur.
Çocuk çok terli. İlk bir soğuk suyla şey yapalım onu.
Dur.
Aynen aynen bir soğuk suya gidelim. Şimdi arkadaşlar.
Sizden nefret ediyorum. Hepinizin evinde koronavirüsünün teşhisini şikayet edeceğim.
Dur dur.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Canım acıyor.
Kanka sen çok konuştun kanka.
Dur Yusuf elini tutsana.
Dur azıcık ağzını açsana.
Hayır.
Oğlum ben niye bağlayamıyorum bunu?
Üstüne çek.
Neyi bağlı?
Kanka şunun üstüne bir çek.
Saçmalamayın. Bir dakika.
Çek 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 üstüne çek.
Dur dur dur.
Yeter lan. Senle mi uğraşacağız?
Saçmalamayın.
Evet.
Saçmalamayın.
Senle mi?
Saçmalama.
Senle mi uğraşacağız?
Saçmal.
Şey getir şunu ayağını bağlayalım.
Kanka elini tutsana Ercan, ne yapıyorsun?
Ne bileyim sen birden atladın.
Elini tut.
Genelde gövde kısmını
Aç.
Aa, ağız olmaz. Bir dakika. Ya sokarım ama ya. Dur. Dur dur. Bırak. Ya bırakın abi of.
Bağla.
Bırakır mısın? Abi canım acıyor.
Bağla.
Esra.
Kanka.
Esra bak.
Bir dakika bak.
De Devamı gelir. Devamı gelir ya. Bırak. Canım acıyor.
Oğlum bağlayamadın mı?
bağladım.
Ha, bağladın mı?
Elini bağla.
Evet.
İyi bağladın mı?
Elini bağla.
Tamam tamam elini bağla.
Elini bağla elini.
O ne oluyor ben değil ben. Hayır hayır beni değil.
Aa!
Sen hepimize yaptın.
Kanka ayağına oturursun, ellerini tut, ellerini bağla.
Canım acıyor.
Ellerini tut, ellerini bağla.
Hayır ya, hayır hayır.
Kanka ver bana ver bana.
Hayır ya. Kırmızı sende kırmızı yok, çekmek de istemiyorsun, bunu atıyorsun.
Oyun oynamak için çağrıldığı evde başına neler geldi?
Sen niye kendini çözmeye çalışıyorsun?
Show Haber oradaydı.
Tamam tamam.
Kanka üstüne otur, yapacak bir şey yok.
Suyu ver.
Yusuf, bu şerefi
Memeni sıkarım.
Heh.
sana veriyorum.
Ver. Hatta ne yapacağız biliyor musun? Sana askeri taktik yapacağım.
Ya dur.
Yüzündeki ifadeye bakılırsa zorla mı tutuluyordu evde yoksa kendi isteğiyle mi oradaydı?
Slow motion.
Şunu tutun az.
<laughs> Kanka tut şunu erkek gibi.
Başaramayacağım.
Al ayaklarından.
Başaramayacağım.
Hayır.
Aa! Nefes alamıyorum.
Dök dök dök.
Tamam şimdi alırsın.
Ha.
Nefes alamıyorum.
Tamam serinlettim ben seni.
Nefes alamıyorum.
Tamam ben seni.
Allah çarpsın nefes alamıyorum.
Alırsın alırsın.
Ben seni serinlettim.
Kanka yemin ediyorum burnuma kaçtı Ercan.
Efendim?
Allah çarpsın nefes alamıyorum.
Yemin ederim Yusuf yaptı.
Kanka. Ercan nefes alamıyorum.
E sen de benim parmağımı acıttın.
Ercan.
Ha.
Sen turşu sevmiyor musun kanka?
Getir turşu suyunu da getir. Bir de yumurta getir hatta.
Yok kanka halsiz gibi yapıyor. Birden güç verecek.
Hı hı.
O yüzden şey yapma yani, bırakma.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Ha benim tornavidam nerede lan?
Hiç size bir şey söyleyeyim mi? Kıpırdamayacağım bile. Gerçekten burnuma su kaçtı ve kulağıma da su kaçtı. Hiçbir şey yapmayacağım.
Hı hı.
İstediğinizi yapın.
Hı hı.
Gerçekten canım acıyor ve siz hala devam ediyorsunuz. Hiç
Bir şey olmaz, boş ver.
Beni bu bağladı sandalyeye, attı fırlattı,
umurumda değil.
Aha.
saatimi kırdı, bacaklarım
Kolları kafana geçirip
Kamera nerede?
dans etti ha.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Oyna oyna kameraya oyna.
Bak hayır. Ha, bak gerçekten istediğinizi yapın. Umurumda değil. Gerçekten umurumda değil.
Tarikat üyelerinin ayin sırasında turşu kullandığı gözlerden kaçmıyor.
Ne oldu, küstü mü bize şu an?
Küsmüşle alakası yok.
Şov yapıyor, şov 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 yapıyor.
Ercan baksın bakalım şov yapıyor muyum gerçekten? Hiçbir şey demiyorum.
Ama iyi ayak gidiyor lan. O zaman tamam.
Hiçbir şey yapmayacağım.
O zaman... <laughs> Aa seviyormuş.
Ah.
Ağlıyor.
Ah.
<laughs> Allah belanı versin.
E seviyormuş turşu.
Şu makas var yok değil mi?
Makas var da.
Çiğ yumurta da seviyor.
Çiğ yumurta onu kap şöyle vurayım mı? He?
Kanka senin videon, sen bilirsin.
Sen bilirsin. Aa! Aa! Elim.
Evet.
Esra biraz otursana. Benim elim yumurta oldu. Ben çok şeyim öyle.
Aa abartma bir şey olmaz.
Bir söyleyeceğim ama.
Şu gözünü alsana. He?
Nasıl titriyor, yakınlaştırsana. Aa.
Gel gel.
Bir söyleyeceğim, çocuk galiba kötü oldu lan.
Gel gel.
<laughs> Bir söyleyeceğim, kötü oldu kötü.
Aa. Ya ya olmadı o kötü.
Ağlıyor mu? Kanka ağlıyor musun?
Yok su koyduk ya ondan herhalde.
Ağlamıyorsun. Oha ağlıyor lan. Abi kapat videoyu.
Bilerek yapıyor. Allah Allah.
Ama bak yaş geldi, ben görüyorum.
Gelsin o bilerek yapıyor, ben anlarım.
Ha, sen oyuncusun lan. Nefesini tutar ağlarsın.
Hiçbir şey yapmayacağım. Video bitene kadar.
Ha videodan sonra ne yapacaksın?
Video bittikten sonra da hiçbir şey yapmayacağım.
Siktir belamızı.
E yani.
Siktir olup gideceğim. Bu kadar net söylüyorum.
Ay.
Bir daha ciddi söylüyorum.
He.
Videoyu da paylaşabilirsin. Her şeyi de yapabilirsiniz.
<laughs> Ya o kadar değil. Kanka lütfen.
Al burnuna yumurta sokmak.
<laughs> Abi yazık çocuğa.
Ay yazık çocuğa. Kanka güzel, güzel miymiş kışkırtma yapmak ha?
Sadece bakıyorum size.
Kanka o da nefret ediyor ama ona peynir yedirdik.
Esra bir şey yapsana, tutsana burayı. Ne bileyim, tut.
Ama
Masum bir kart oyununun içinde bulunan Mahir, yumurta tarikatı üyelerinin ayinine meze olmaktan kaçamadı.
Hiçbir şey yapmayacağım.
İşte zor anlar.
Kanka bu gerçek yapıyor ama ya.
Gözyaşları kaybedişinin sembolü haline alıyor. Arkadaşlık kavramı bir video uğruna boyut değiştirdi.
Oha bayağı attı
Aslında.
Dostluk ve güven hissi nabzını yitirirken bir yıldız kayıyor.
Kanka bence çok güzel
Banyoda bir şey yok mu hiç?
Hem de en
Ne gibi?
O şeyler yapacak.
parlaklarından.
Yok. Su var. E su burada da var.
Bitti mi?
A'da var bir tek.
Abi.
A'da mı?
<laughs> Evet.
Şuradan kaşlarına adım vursak.
Komple mi?
He?
Kanka o onun intikamını çok fena alır ama.
Yok oğlum güzelliğine bir şey yapmayalım. Çocuğun yüzü güzel.
Bitti mi?
Yok yok daha bitmedi.
Tamam.
Neler yap? Kolayı getirsene. Ver ver.
Yok artık çorba yaptın çocuğa.
Ver ver.
Yusuf istedi, ben hiçbir şey
Kapat gözlerini bakayım.
Oha. Oha üstünü mahvetti. Abi tekrar bak yerden yumurta atma. Pis. Abi çocuk çok net ağlıyor yani, bitirelim artık şu videoyu. Ya ya dudaklara bak, ağlıyor tabii ki de.
Ağlıyor musun Mahir?
Ağlama.
He?
Bitti mi?
Abi şuraya bak. Ben üzüldüm ama gerçekten.
Tamam. Bitti mi?
Dur dur.
Ben kanka burada duş var, iki dakika alırsın.
Çözer misiniz?
Kalk ayağa.
Bırak. Çözer misiniz?
Kalk ayağa.
Ay mo.
Çözer misiniz?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Tamam beni dinle.
Tamam hayır tamam.
Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam çöz.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim.
Çözer misin?
Çözeceğim. Ama tamam ama beni dinle.
Çözer misin?
Beni dinle ciddi.
Esra.
Hayatım.
Bir şeyine zarar gelmesini istemiyorsan çöz şunu.
Kanka zarar gelmesin zaten. Video.
Tamam o zaman al. Tam videoyu attınız, atacaksınız işte.
Kanka o, o mu önemli şu an?
Beğenmeyi unutmayın.
Bir dakika dur.
Yok şu an o önemli. Eğer istediğinizi aldıysanız sıkıntı yok.
Hayır sen de inandın, çok iyi rol yapıyor ya.
Çözer misin?
Abi inandım tabii şu an ciddi yani, net ki. Gel burada zaten. Ya Can sen nasıl bağlamışsın?
Kanka yumurta cilde iyi geliyormuş biliyor musun?
Ama gerçekten iyi geliyor.
İyi geliyor, iyi geliyor.
Aynen.
Sen o aynını göreceksin de.
<laughs> Ben en azından canını acıtmadım ya.
Yumurtayla acıttın kanka.
<laughs> bir, bir, bir taneden bir şey olmaz.
Çek elini. Yusuf elini çeker misin? Tamam video bitti. Git elini yıka kurulat.
Oo.
Tamam kanka videonu kapat sen.
Bırak.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Bu kadar sert olacağını beklemiyorduk ama vallahi çok üzüldüm şu an. Gel kapanış yap.
Geç elini yüzünü yıka.
Ercan bu senin.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir yere gidemezsin. Kapat şurada bir duş al. İki dakika. Burada duş var.
Gerek yok.
Ya hadi hadi Mahir.
Bırak. Bu çanta senin değil mi Yusuf?
Kanka sen ciddi misin ya?
Mahir bu kadar ağlıyor musun ya?
E herkese yaptık.
He.
E yine bana yapın hadi. Kapat kapanışı tekrardan çekeriz beğenmezsen.
Yazıklar olsun. Gerçekten çekiyorsunuz.
Dur şuralarında şey kalmış.
Acıyorum sana.
Geç elini yüzünü yıka.
Bir şey söyleyeceğim.
Sana acıyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim. Bunda daralacak ne var ki? Canını yakmadık.
Esra susar mısın?
Ama canını yakmadık.
Tamam, canımı yakmamanızla alakası yok.
Tamam duş alıyorsun geçiyor.
Yok, duş almama gerek yok.
Ya saçma böyle dışarı göndermeyeceğim seni hadi.
Sen göndermeyeceğim, ben gideceğim.
Ben, ben açıyorum hadi.
Hayır.
Aa! Kanka ciddi misin? Bu da o, en az onun kadar nefret ediyordu kediden bile.
Evet ciddiyim.
Ya ne yapıyorsun çocuğa?
Yusuf. Gerçekten sinirliyim.
Bu suyu bitirmemişsin Esra ya.
Gerçekten sinirliyim.
Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam bak ben sana
Ne yapayım birader?
Gerçekten sinirliyim. Bak hala ne yapayım diyorsun, devam ediyorsun. Biz video bittikten sonra seni bıraktık. Tamam, istediğini aldın diyorum. Çek elini!
Tamam. Ay ay ay.
Yusuf!
Ha.
Yusuf çek elini. Al şunu. Bak gerçekten sinirliyim.
Ne fark eder oğlum?
Hala ne fark eder diyorsun.
Kanka.
Git, arkadaşımız bozulmasın şu an.
Ha. Hayır bir kışkırtmada bu kadar
Kanka sessiz ol.
Tamam bitti.
ağlayacaksa yani.
Okey tamam bitti video tamam.
Tamam bir dakika dur.
Okey bitti tamam.
Mahir bir dakika niye böyle yapıyorsun?
Esra susar mısın? Hayır abi.
Kanka gel şurada iki dakika duş al diyorum sana.
Gerek yok.
Saçını yıka.
Gerek yok. Bundan sonra ne yüzüme bakarsın, tamam mı?
Kanka bak.
Ne de senle bundan sonra muhatap olurum. Çek elini! Çek elini! Yusuf! Yusuf sinirliyim.
Tamam kanka bir dur bir dur.
Ne olur bak git.
Tamam kapat kanka videoyu
Git.
Hayır bir saniye ya.
yeter ya.
Yusuf.
Kanka bak aşağıdakiler gelecek, beni zor duruma sokacaksın.
Yusuf.
Tamam sessiz ol.
Yusuf gider misin bak.
Ya Yusuf bir dakika dur.
Yusuf Allah rızası için git.
Dur kapat şunu.
Ben ondan bahsetmiyorum abi, kulağıma su girmiş, burnuma su girmiş.
Herkes birbirine bir şey yaptı. Ama bak.
Bir de tutuyorsunuz, bezle tutuyorsunuz, nefes alamadım.
Ama bak bir şey söyleyeceğim buna da.
Benim su fobim var yüzümden, anladın mı? Bo- boğuluyorum.
Bunu bilmiyordum, özür dilerim. Bak ama bak bir şey.
Bilmediğiniz işte diyorum boğuluyorum, hala tutuyorsunuz, bastırıyorsunuz.
Ama bak bir şey söyleyeceğim, videoyu izleyelim, ben seni videoyu dökerken bile kulağını kapatıp hayatım.
Bak video, sana bir şey söyleyeyim mi? İzlerim yine gülerim. Anladın mı? Hiçbir problem yok. Su yine deliğinden bile girer. Esra neyini kapattın ya?
Hayır elimle gayet bak kapattım girmesin dedim.
Bak böyle kapatsam buradaki delikten girer. Esra gözünü seveyim ne olur, bak kalbini kırmak istemiyorum. Sus tamam.
Ben de senin kalbini kırmak istemiyorum tamam.
Tamam ben de diyorum ki tamam çektik bitti gitti işte. Yat, sinirim yatışsın bir salın.
Tamam bir sigara verin otursun burada. Ben de şurayı toplayayım.
Abi hayır tamam. Şaka yaparsınız, dozu vardır. Yerdeyim, elim kolum zaten bağlı. Su dökseniz kafama yine gelecek. Kafamı tutmak nedir?
Kanka çok hareket ediyorsun. Bizi üstünden attığın için olabilir mi?
Ya ona bakarsan ben onun boğazını sıkar, ağzını açar, zeytini bile sokardım. Anladın mı? O kadar önemli değil bu. Biz yine istediğimizi yaparsak yapardık.
Kanka zaten video...
Çocuğun eline dokunuyorum. Baktım bilekliği var, kopacak diye elimi çekiyorum ya. Sırf ona bir şey olmasın, zarar gelmesin diye ya.
Ama parmağımı kırıyordu.
Görmedin, anladın mı? O anki tepkimle sen aynısını yapsaydın. Senin bir de gücün kuvvetin nasıl?
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Tamam da bu çocuğun da...
Ercan gerçekten inanamıyorum. Baktığında bile anlaman gerekiyordu ya senin. Gözümden yaş geliyor.
Kan yüzünde su olduğu için anlamadık zaten. Gözünden çıkınca anladım ben ki bu çocuğun da haberi yoktu.
Ne kadar vicdanlısınız ya.
Bu çocuğun da haberi yoktu ki kanka.
Ama böyle şeylere gerek yok, anladın mı?
Tamam hayatım bir şey söyleyeceğim.
Hayır bitiyor diyorum, tamam mı? Pantolonuma kadar, tişörtüme kadar yumurtayı sürmek ne Yusuf? Tamam kafama vurdun, okey.
Bir de ağzına sokuyor.
Tamam. Hayır
Kanka ye...
Abi kola döküyor, diyor ki gözünü kapat.
suratına sürdüm oğlum.
Kapatmadım hala döküyor. Gözüme kola girdi.
Salak mısın oğlum, böyle yaptın ya.
Gözüme kola girdi.
Bir dakika sessiz bir şey söyleyeceğim.
Tepkimeden dolayı gözümü kırptım.
Bir şey söyleyeceğim. Kanka yedek kıyafetlerin olduğunu bildiği için bu çocuk üstüne başına sürdü.
Ya bu da mı yedek?
Ya,
Ben
Altına sürmedim zaten, tişörtüne
altına
ben niye seninle duş almak zorundayım?
sürdüm.
Ne?
Kanka ne alaka olabilir?
Yedek boxer'ım mı var?
Kanka ne alaka bu?
Götüme kadar ıslandım.
Tabii ki de var, bu evde iki tane erkek yaşıyor.
Kanka sudan ne olacak amına koyayım?
Abi başkasının giyin giyemem ki.
Tamam da yedekleri sandıkta tuttukları bir sürü bak şey var burada, erkek kıyafeti, kadın kıyafeti.
Abi bırakın tamam, çektik bitti.
Tamam hadi kendine gel, sigara iç şurada gel otur.
Kapanışı yap Yusuf.
Siz kapanışı üçünüz yapın, saçmalamayın.
Ben bak.
Kapanış mapanış.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuna bak ya. Bu kabuk götüne girsin senin. Elimde kaldı.
Git oraya. Kapanış yap.
İnanmıyorum ya.
Kanka ben temizlerim
Hayır o salak da gelecek.
Kapanışı yapsana. Ya o gelmez kanka.
Salak diyor bir de.
Bak gelirim.
Kadın vuracak bizi ya.
Ne halin varsa görün.
Geldi, hadi kapanış yapalım.
Bak Ercan.
Bu kimin telefonu?
Çekin diyorum kapanışı.
Seni herhalde.
Mahir üstünü değiştiriyor dersin işte.
Mahir üstünü değiştiriyor. Hadi kapanış yapalım.
Siktir git.
Abi beni çekme.
Pardon.
Gidelim, ben görürsünüz ne yapacağımı.
Peki Esra düşüyor mu böyle?
Sen video çekmeden bak gör sana neler yapıyorum. Sen zannediyorsun ki bunlar senin yanına kar kalacak. Senin var ya götünden kan alacağım ben.